Niçin? Leon niçin böyle bir şey yapsın? Aklımı kaçıracağım Lucy.
O mektup Kirya. Orada bir Türk kızına olan sevdası vardı Leon'un. Belki de bu sebepten.
Kim bu kız Lucy? Yıldız değilse kim?
Teğmen Leon, hakkınızda nihai karara varmadan evvel suallerime doğru yanıtlar vermeniz sizin lehinize olacaktır. Silahların yardım malzemeleriyle sevk edileceğini biliyor muydunuz?
Bilmiyordum.
Yardım sandıklarını tetkik ederken silahları gördünüz mü?
Evet.
Silahları gördüğünüz halde söylememeniz için bir sebep var mıydı?
Kumandana diyeceklerim var benim. Söyler misiniz lütfen, mühim.
Şimdi olmaz, toplantıdalar.
Hemen şimdi konuşmaya mecburum.
Kurulu hakkınızda nihai kararı vermeden önce söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Oy.
Karar. Divane Harp yargısı neticesinde Teğmen Leon'un Yunan Askeri Kanunu'nun iki yüz dördüncü maddesi uyarınca düşmana yardım etmek ve vatana ihanetten suçlu bulunarak kurşuna dizilerek infaz edilmesine karar verilmiştir.
Leo. Oğlum. Buradayım. Yanındayım oğlum. Yanındayım. Leo yanındayım oğlum. Vasili. Yüzüm
Bak. İyi bak. Senden son bir dileğim olacak. Oğlumu katletmeden evvel sevdiği kızla görüşmesine müsaade edeceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.